Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Ee, daha önce çektiğim bir video vardı. Şuradaki güvercinin altında yumurtası var. Ee, o yumurtada çift embriyo vardı arkadaşlar. Ee, bir video yapmıştım. Acaba yumurta çıkar mı? Ee, tutar mı yani? Yavru oluşumu nasıl olur? Ee, şimdi sizlerle onu göreceğiz. Yaklaşık e, on beş günü geçmiştir yani artık yavru çıkmaya yakındır. Eğer oluştuysa. E, şimdi birlikte ona bakacağız. Çift embriyolu yumurta çıkar mı? E, süreç nasıl olur? E, bu videoda onu görmüş olacaksınız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kuşumuz yatıyor arkadaşlar. Muhtemelen dişi olan yatıyor. E, daha önceki videodaki çektiğim yavrular da maşallah büyüdüler. Şu öndeki üç adet, bir de arkalarındaki dört tane yavrumuz büyüdü. Bunları da sahiplendirdik arkadaşlar. E, şimdi yumurtamızı yavaştan alalım. E, bir bakalım durumuna. Bakalım ne durumda. Arkadaşlar yumurtamız buydu. E, zaten boyut olarak da bayağı bir büyük açıkçası şu şekilde. Ama gördüğüm kadarıyla yumurta arkadaşlar bozulmuş. Bakın zaten e, siz de fark ediyorsunuzdur videodan. Yumurtamız bozulmuş. E, zaten e, salladığım zaman da e, içi sallanıyor. E, şu anda bir şöyle kırıp size göstermek istiyorum arkadaşlar. Ben de merak ediyorum. E, içerisindeki oluşum nasıl. E, tek elle video çektiğim için de biraz zorlanacağım. Ama şöyle hani hiç yavru oluşmuş mu? Arkadaşlar yumurtamızın hiç şöyle göstereyim. Tam bir dakika göstereceğim. Yumurtamızın içinde neredeyse yok denecek kadar bir oluşum var. Şurada arkadaşlar sağ tarafta bir oluşum olmuş ama e, maalesef ki gelişememiş. E, bu durumda da görmüş olduğunuz üzere benim de ilk tecrübem oldu. Çift embriyolu yumurta çıkmadı arkadaşlar bizde. Çoğu arkadaşımız, yani çoğu araştırmama göre de zaten çıkmayacağını e, biliyordum. Ama yine de yumurta kanlandığı için e, atamadım arkadaşlar. Mecburen beklemek zorunda kaldım. Bu süreci de sizlere göstermek istedim. E, çift embriyolu yumurta çıkar mı konusunu hem çekeyim dedim, e, kanalıma yükleyeyim dedim. Dişimiz hala yatmaya devam ediyor. E, onun altına inşallah denk gelirse yavru koyacağım başka kuşlarımın. E, gördüğünüz üzere arkadaşlar çift embriyolu yumurta e, çıkmadı. E, çıkan arkadaşlarımız var, duydum. Ama bizdeki sonuç başarısız olarak görüldü. E, merak eden varsa bu konu hakkında bilgi sahibi olmuş olur. E, çoğu zaman çıkmıyor arkadaşlar. Bizde de olduğu gibi yumurta gelişim süresindeyken bozulmuş. Yani kanlanma vardı ama ileriki, ileriki süreçte hiç ilerlememiş yani. Bazen yumurtanın içinde yavru ölebiliyor.
Yani yavrular sıkışıp ölebiliyor ama bizim o bile olmamış. Direkt e, hiç oluşmadan ölmüş yavrumuz. Yani yavrularımız hiç gelişmemiş. E, bu şekilde e, herkesin, e, izleyenlerin videoyu bilgi sahibi olduğunu düşünüyorum. Yani en azından te- şey fikri olur. Eğer böyle başına bir iş gelirse, bu şekilde durum olan olursa e, bilmiş olurlar. E, çoğu zaman çıkmıyor arkadaşlar. E, böylelikle görmüş olduk. Sizlere de göstermiş oldum. Videomu bu kadar e, kısa yapıyorum. Yani zaten böyle kısa bir konu. İzlediğiniz teşekkür ederim. Beğenip yorum yapıp kanalıma abone olursanız bizi desteklemiş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.